sekizinci sınıf V I P L G S hazırlık grubumuz ile derslerimize dün başladık. İlk dersimize iki bin yirmi üç L G S Türkiye birincisi Semih'i konuk ettik. Öğrencilerimizin sorularını cevaplayıp çok güzel bir motivasyon konuşması yaptı. Şimdi o anlardan kesitler gelsin bakalım. Kendini bir tanıtabilir misin?
Tabii ki ben Semih. iki bin yirmi üç L G S'de birinci oldum bildiğiniz üzere. Şu an Galatasaray Lisesi'nde okuyorum. dokuzuncu sınıfa geçtim.
Peki, e, günde kaç soru çözüyordun sekizinci sınıfa başlarken?
Günde kaç soru çözüyordum?
Arkadaşlara ne tavsiye edersin?
Ben şu anlar yeni yeni başlamıştım. Konuları vesaire bakıyordum. Matematik ve fenden. Günde herhalde kırk altmış soru çözüyordum yazın. Ancak sekizinci sınıfa başladığımızda tempoyu biraz daha arttırdım. Özellikle hani çalışıyordum dediğim zamanlarda günlük yüz yüz elli soru bandında gidip geliyordum. Hani çok fazla soru çözmedim ben, açık dürüst konuşmak gerekirse öyle üç yüz dört yüz soruyu görmedim.
Rüzgar Efe?
Sınav zamanında herkes strese giriyor ya, siz nasıl stresten kaçınmıştınız?
Ben nasıl stresten kaçınmıştım? Çok güzel soru. Aslında stres biraz olduğu sürece çok iyidir ama şöyle diyeyim. Hani stresin az bir şeyi gerçekten iyidir. Hani sınavda sınava odaklı kalmamızı vesaire sağlar ama bunun fazlası haliyle belki bazen dikkat hataları yapmamıza yol açabilir. Stres ilk başta bende de çok fazla vardı. Ama sonrasında zaten hani sınav senesinde gerçekten yoğun bir tempoya giriyorsunuz ister istemez. En azından okulunuzdaki denemelere girdiğinizde bile deneme çözme rutininiz oluşuyor ve hani bunun üstüne kendi çözdüğünüz denemeleri de ekliyorsunuz. Hal böyle olunca çok fazla denemeye girmiş oluyorsunuz ve artık hani bir denemede yanlış bir şey yapıyorsunuz. Diğer denemede diyorsunuz ki ben bunda bunu yapmıştım, bunu yapmamalıyım işte. Şu, şu kadar stres olmuştu ama aslında gerek yokmuş tarzında kendiniz bu çıkarımı yapıyorsunuz aslında. Böyle oldukça genellik yani yavaş yavaş geçiyor stres.
Ben bir soru sorayım ekstra. Mesela denemelerde yaptığın sorular olsun veya normalde çözdüğün sorular olsun.
Hı hı.
Burada çıkar, çıkan yanlışların ve boşların üzerinde bir çalışma yapıyor muydun yoksa onları direkt es mi geçerdin?
Ben hiçbir zaman es geçmezdim. Hani herhalde es geçtiğim soru olduysa da en büyük pişmanlıklarımdan olmuştur. Zaten test çözmenin tek bir amacı var yani. Göremediğim, yapamadığım soruların yöntemini öğreneyim ki bir dahaki sorularda onları yapabileyim.